Kinoa çayı nedir? Kinoa besin değeri yüksek bir tahıldır. Asırlardır tüketilen kinoa son zamanlarda sık sık diyet programlarında yer alır. Diyet programlarında bitki çayının önemini bilenler, bitki çayı listesine kinoa çayını da eklemeyi unutmuyor. Güçlü bir antioksidandır. Kinoa çayı nedir dediğimizde, öncelikle vücudumuz için bir koruyucudur. Kinoa çayında bulunan güçlü antioksidan maddeler, vücudun savunma mekanizmasına destek olur. Serbest radikaller ile savaşan kinoa çayı, zararlı maddelerin atılmasını sağlar. Antioksidan etkisi sayesinde vücudunuzu toksinlerden arındırır. Kalp hastalıklarını önler. Kinoa çayı içenler kalp hastalıklarından uzak kalıyor. Kan akışını hızlandıran bu faydalı çay damar tıkanıklığını önlediği için olası bir kalp krizine de engel olmaktadır. Daha sağlıklı bir hayat sürmek için kinoa çayını düzenli olarak tüketebilirsiniz.
Böylece kalp,
Sağlığınız korunmuş olur.
elbette,
Faydayı en verimli şekilde görebilmek için kinoa çayı orijinal ve doğal içeriğini koruyan tohumlardan yapılmış olmalıdır.
bağışıklık,
Sistemini güçlendirir. Kinoa çayı faydaları içeriğindeki vitaminler ile kat kat artar.
B vitamini,
Vitaminlerini içeren kinoa çayı, bağışıklık sisteminizi güçlendirmektedir.
enfeksiyon,
Ve hastalıklara karşı vücudunuzun daha dirençli olmasını sağlar. Kendinizi yorgun hissettiğiniz günlerde kinoa çayı tüketerek ihtiyacınız olan enerjiyi alıp bağışıklık sisteminizi güçlü tutabilirsiniz.
Bağ,
Bağırsakları temizler. Kinoa çayı içindekiler sindirim sisteminin iyi çalışmasını destekler. Diyet liflerini içeren kinoa çayı, bağırsak problemlerini çözme konusunda etkilidir. Kabızlık sorununu ortadan kaldırma gücü olan bu faydalı çay sayesinde, şişkinlik problemi de çözüme kavuşacaktır.
Bağ,
Bağırsakları parazitlerden temizlemek için gün içinde kinoa çayı tüketebilirsiniz. Hücre onarımını sağlar. Kinoa çayı hücre yenilenmesini gerçekleştiren bir bitki çayıdır. Kolajen üretimini artıran kinoa çayı, cildin daha genç görünmesini sağlar. Hücre hasarını kısa sürede onaran, sağlıklı bir bedene kavuşmanızda rol alan kinoa çayını düzenli tüketebilirsiniz. Kinoa çayı etkileri arasında olan hücre onarımına destek olma özelliği cildin yenilenip, genç kalmasını da destekler. Sivilceleri Kinoa bitki çayı faydaları arasında cildin yenilenmesini kolaylaştırması da vardır.
yok eder.
Kinoa çayı cildin temizlenmesine yardım eden bir mucizevi bitki çayıdır.
Eğer cildinizde yağlanma ve
Sivilce oluşuyorsa kinoa çayı ile tanışmalısınız.
özellikle
De ergenlik döneminde oluşan sivilcelerin leke bırakmaması için kinoa çayı tüketilmesi önerilir. Güneş lekesi ve sivilce lekelerine bitkisel çözüm arayanlar, kinoa çayını demlemek için geç kalmasın. Safra taşı oluşumuna engel olur.
böbrek
Fonksiyonlarının çalışmasını sağlayan içeceklerden biri de kinoa çayıdır.
eğer
Kinoa çayını düzenli aralıklarla içerseniz böbreklerin daha iyi çalışmasına destek olabilirsiniz.
Safra taşı oluşumunun önüne geçmek için kinoa çayını tercih edebilirsiniz. Kinoa bitki çayı boşaltım sistemi sağlığı için destekleyici bir içecektir. Kinoa çayı zayıflatır mı? Kinoa çayı kullananlar genelde bu bitki ile diyet reçetelerinde karşılaşır. Kinoa çayının zayıflama konusundaki etkisi büyüktür. İştah kapatan kinoa çayı, düzenli tüketildiğinde daha az yemek yemenizi sağlar. Doygunluk hissi veren kinoa çayı, düşük kalorili olduğu için beslenme düzenine eklenebilir. Zayıflamadaki rolü ise metabolizmayı hızlandırmasıdır. Düzenli olarak içilen kinoa çayı, metabolizma hızını yükseltir ve sindirimi kolaylaştırır. Bağırsak sorunlarını ortadan kaldıran kinoa çayı, kabızlığı çözerek sindirim faaliyetlerini düzenler.
Böylece midenin
Daha rahat etmesini sağlamaktadır. Sağlıklı beslenme programı içinde ara öğünlerde tüketilen kinoalı bitki çayı ile zayıflama sürecini daha da hızlandırabilirsiniz. Kinoa çayı İbrahim Saraçoğlu tarafından zayıflama etkili birçok çayda olduğu gibi incelenmektedir. Zayıflama için popülerleşen ürünlerin sadece zayıflamayı destekleyici olduğu, organik içeriğin önemli olduğu unutulmamalıdır. Kinoa çayı nasıl kullanılır, tüketilir? Kinoa çayını bilinçli bir şekilde tüketmek için ölçülü olmayı unutmayın. Her bitki çayının fazlası midenize zarar verebilir. Etkilerini görmek için gün içinde iki fincan tüketebilirsiniz. Tokluk hissi vermesi amacıyla aç karnına içilmesi önerilir. Kinoa çayının faydalarını bedeninizde görmek isterseniz düzenli kullanmanız gerektiğini bilmelisiniz. Kinoa çayı zararları ve yan etkileri. Kinoa çayının şu güne kadar herhangi bir olumsuz etkisi görülmemiştir. Kinoa çayı zararları ancak kinoa içeriğine özel alerjisi olanlarda ortaya çıkabilir. Gebelik döneminde ve kronik ilaç kullanım sürecinde çayı tüketmeden önce doktorunuza danışmanız önerilir. Çok fazla miktarda tüketilen kinoa çayı, bağırsakları rahatlatacağı için ishale neden olabilir. İdrara çıkarma etkisi olduğundan dolayı uzun yolculuğa çıkmadan önce tedbirli olmanızı öneririz. Kinoa çayını her içimde taze ve ölçülü olarak içmeyi unutmayınız. İçeriğimizde yer alan tavsiyeler, takviye amaçlıdır, doktor reçetesi niteliği taşımaz. Geçmeyen, uzun süren problemleriniz için sağlık kuruluşuna başvurunuz.